Merhabalar. Subakut tiroidit çok ihmal edilen, tanısı maalesef geç konan bir hastalık. Bir kişide boyun ağrısı olduğu zaman, şiddetli boyun ağrısı genellikle hani baş, boyun, kulak, burun, boğaz olduğu için hemen e, hasta kulak, burun, boğaza gidiyor. E, bir infeksiyon da geçiriyor olabilir tabii ki. C R P bakılıyor. C R P yüksek, e, lenfadenopatileri var. Hastaya antibiyotik tedavisi uygulanıyor. Fakat bu ağrı hiçbir şekilde geçmiyor. Giderek artıyor. Kişinin ateşi yükseliyor. Parmağını kaldıramayacak hale geliyor. İşte aslında ilk seferinde bile subakut tiroiditten şüphelenmek lazım. Subakut tiroiditin tipik belirtisi boyun ağrısı, hatta böyle dişe böyle yukarıya doğru da vurabilir. Ateş, bazen az, bazen çok yüksek ateş e, ve korkunç halsizlik, yorgunluk. C R P ve sedimentasyon baktığınız zaman yüksek bulursunuz. Bir de tiroid hormonu bakınca hormon havuzundaki hormon, bu sonuçta bir hücrelerin savaşı ve yıkımı olduğu için dışarıya sızar ve bir yalancı zehirli guatr tablosu oluşur. Subakut tiroiditte hemen tanı konur konmaz e, kortizon tedavisi verilmesi çok önerilmez. En azından biz Çapa ekolü olarak bu şekilde davranmayız. Ayrıca ultrason da subakut tiroidit tanısını koyar. Eğer deneyimli bir radyologsa subakut tiroidit tanısı ultrasonla bile konabilir. Kortizon yerine ilk önce antienflamatuarlar, çünkü bunlar enflamasyondur. Antienflamatuar ağrı kesici, bazen aspirin, bunlarla birkaç hafta, bazen bir ay bile hasta takip edilir. Eğer klinik semptomları azalıyor ise devam edilir bu ilaçlara, dozları azaltılabilir. Baş edilemeyecek halde ise o zaman kortizon tedavisine başlanır, yüksek doz başlanıp yavaş yavaş indirilebilir. Subakut tiroiditin nedeni açıkçası bilinmemekte ama bir viral infeksiyon sonrası olabileceği teorisi var. Günümüzde biraz fazla görmeye başladık. Ben cerrah olduğum halde bana bile ayda en az beş tane subakut tiroidit hastası geliyor. Yani sıklığını fazla görüyoruz. Bunun orijinal adı da bunu tanımlayan kişiye atfedilen De Quervain hastalığıdır.
Fransız bir bilim adamı tarafından hastalık tarif edilmiştir. Hakikaten yıkıcı bir tablodur. Korkunç halsizlik ve yorgunluk yapar. O dönemde o kişiyi ayağa kaldıracak, çok fazla yapacak bir şey yoktur. E, yatak istirahati uygun olacaktır. Tekrarlayabilir. Tekrarlamasını engellemek için de açıkçası bir önlem yoktur. Ama ömür boyu uyur vaziyette de kalabilir. Subakut tiroidit gerçekten e, tanısı geciken, te-, bu nedenle de tedavisi de geciken bir hastalıktır. Yani boyun ağrısı, şiddetli boyun ağrısı olduğu zaman mutlaka siz subakut tiroidit olabileceğinizi düşünüp o şekilde e, bir dahiliyeye, endokrine veya cerraha giderseniz daha aşina oldukları için subakut tiroidite tanınızı daha çabuk koyacaklardır. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Kanalıma abone olmayı da unutmayın.